Çocuk sağlığı takiplerimiz hangi aralıklarla olmalı? İlk doğduğu gün taburcu olurken hastaneden çocuk hekiminiz sizi görecektir. Değerlendirmelerini yapacaktır ve daha sonrasında taburculuk sonrası üçüncü gün sizi çağıracaktır. Bu kısa bir muayene olacak. Tartısına ve genel değerlendirmesine bakıldıktan sonra sağlık ocağı takiplerine yönlendirileceksiniz. İlk ay içerisinde yeni doğan dediğimiz dönem diğer çocukluk dönemlerinden farklı. Bu nedenle çok hassas bir dönem. O yüzden haftalık takipler daha uygun. Bu dönemde başına gelebilecek en ufak bir hastalık veya emin olamadığınız bir durum karşısında bekletmeden en yakın hastaneye gitmenizi öneriyorum. Daha sonra birinci aydan itibaren altıncı aya kadar aylık takiplere devam edilmesi gerekir. altıncı aydan sonra takiplerin arası açılır ve dokuzuncu ay, on ikinci ay şeklinde devam edilir. on ikinci aydan itibaren çocuğun ana gelişim basamakları büyük oranda tamamlanmış ve belirgin hastalık veya bozukluklarla ilgili değerlendirilmeleri, takipleri düzenli olarak yapılmış durumdadır. Çocuk hekiminiz on ikinci aydan itibaren olan takipleri kendi değerlendirmeleri sonucu giderek araları açacak şekilde düzenleyebilir. Bütün bu takip süresi boyunca sizleri nelerin beklediğini kısaca anlatmak istiyorum. Doğum sonrası, taburculuk sonrası özellikle ilk üç günde yaptığımız takip aslında çok kısa bir takip. Devamında haftalık tartı ve yeni doğana özgü belirtilerin değerlendirilmesi söz konusu. Birinci ay olduğunda bir ila ikinci ay arası muayene edilmesi gereken kas iskelet sistemi ve özellikle kalça çıkığı riskine karşı doktorunuz muayenesini ve değerlendirmesini yaptıktan sonra girişimsel olmadığı için ve radyasyon içermediği için kalça ultrasonuna sizi yönlendirebilir. Bütün bu süreçler boyunca sağlık ocağı takiplerinize rutin olarak devam edeceksiniz. İkinci aydan itibaren Sağlık Bakanlığı tarafından henüz karşılanmayan ancak gerekli olan aşılar hakkında çocuk hekiminiz sizi bilgilendirecek ve bu aşıların başlatılması ve sürdürülmesi için gerekli aşı şemasına eklemeleri ve düzenlemeleri yapacaktır. altıncı aya kadar olan bu aylık takipler boyunca hekiminiz çocuk kardiyoloji ve göz hastalıkları ile ilgili ek bir değerlendirme isteyebilir. Bu takipler süresince bebekte gelişebilecek herhangi bir anormallik, bebeğin gelişiminde bir gerileme veya duraksama gibi sorunlar saptadığında çocuk hekiminiz gerekli yerde müdahale ederek sizden ileri tetkik ve görüntüleme yöntemleri de isteyebilir. Burada önemli bir nokta aynı çocuk hekimine düzenli takiplerle gitmenizdir. Bunun nedeni aynı hekimin sizin geçmiş bilgilerinize daha hakim olarak sizin belki farkında olmadığınız gelişimde duraksama veya çeşitli sorunları erken saptayarak sizi bu konuda bilgilendirip yönlendirebileceği gerçeğidir. altıncı aydan itibaren takip araları eğer çocukta herhangi bir sorun yoksa ek gıdayla başlamakla beraber üç ay aralarla açılabilir. on ikinci aya kadar herhangi bir sorun veya bozukluk görülmeyen çocukları ise çocuk hekiminiz genellikle daha geniş aralıklarla takip etmeye başlayacaktır. Bu süreçte çocuğunuzu doğumundan itibaren takip eden, güvendiğiniz, doğru iletişimi kurabildiğiniz çocuk hekimiyle ilerlemenizi öneririm.